Sürgün yasasına karşı Bandırma Belediyesi'nde yirmi üç tane işçi arkadaşımızın sürgüne gönderilmesiyle ilgili burada basın açıklaması düzenlemekteyiz. Bununla ilgili A K P, A K P sürgün yasasını çıkardı, C H P de evet dedi. Bandırma ve Erdek Belediye Yönetimi işleri sürgüne yolluyor. A K P hükümeti çıkarmış olduğu yasaların kamuda kadro işçi statüsünü bitirme planı olduğunu hepimiz biliyoruz. Son olarak altı bin yüz on bir sayılı torba yasanın yasallaşmasından sonra yasanın içinde olan yüz altmış altıncı madde ihtiyaç fazla işleri sürgüne yollamayı uygulamasıdır. Bandırma Belediye Yönetimi ile yaptığımız görüşmelerimizde ihtiyaç fazla işçi belirlemeyeceklerini söylemelerinden sonra biz de Bandırma Belediye Yönetiminin ihtiyaç fazlası işçi göndermeyeceklerinin basın açıklamasını yaptık. Ama yanılmışık. Ve hatta C H P'li baş, C H P ilçe başkanı Ercan Aykazar'ı makamını ziyaret ederek torba yasanın uygulamasının etik ve doğru olmadığını, anayasamızın yüz yirminci maddesine aykırı olduğunu konuştuk. Kendileri de insana verdiği değerin söyleminde ve yasanın uygulanmasının doğru olmadığını söylediler. on dört dokuz iki bin on bir tarihinde saat on dört otuzda bir telefonun tarafıma gelmesi, gelen telefonda Bandırma Belediyesi yirmi üç kişi, Erdek Belediyesi seksen üç kişi ihtiyaç fazlası işleri son gün kaymakamlığa bildirmiş olduklarını öğrendik. Tabii ki Bandırma Belediyesi Genel Sendikası örgütlü ama Erdek'te altı üyemiz olduğundan ve belediye iş örgütlü olmasından dolayı belediye başkanıyla görüşmek istediğimizde kendisinin hastane olduğunu, anjiyo olacağını öğrendik. Kendisine geçmiş olsun dileklerimizi arz ediyoruz. Bundan dolayı da Erdek Belediye Başkanı ile görüşmemiz olmadı. Kendisiyle görüşmek için makamına gittiğimizde hep yok denildi. Belediye pek gelmediği söylendi. İnşallah ilerleyen günlerde Erdek Belediyesi'nde sürgüne yollamak istediği işçi personeli sürgüne görmek, göndermekten vazgeçer. Neticede kendisiyle görüşme fırsatı inşallah bulacağız. Sonrasında Bandırma Belediye Başkanı Sayın Sedat Pekel'le yaptığımız bir saatlik görüşme içerisinde kesinlikle bu yirmi, yirmi üç kişiyi göndereceğini söyledi. Benim kalifiye eleman sıkıntım var. Bu yirmi üç kişi gönderip kalifiye eleman alacağını söyledi. Biz de kendisine ihtiyaç fazla işçi gönderdiğinde beş yıl işçi alamayacağını söyledik. Kendisine şirket üzerinde eleman alıp çalıştıracağını söylemesi bizi gerçekten şaşırttı. Belediye Başkanı Sedat Pekel aslında bu sayının müdürlerle yaptığımız toplantıda altmış kişi olduğunu, bu sayıyı eleyerek yirmi üç kişiye düşürdüklerini söyledi. Neticede Sedat Pekel ile yaptığımız görüşmede ikna olmamakta kendisi çok ısrarcıydı. Kesin göndereceğini sözünden sonra makamından ayrıldık.
Ertesi günde Sayın Başkan Yardımcımız Ozan Onur'u kendisi telefon ile arayarak kendisiyle acilen görüşmemiz gerektiğini söyledik. Kendisine gelin öğlende görüşelim dediğinde şube sekreteri Müfit Efe ile gittik. Kendisiyle görüştük ve odada başkan yardımcısı, yardımcısı Dursun Mirza da vardı. Yine olduğu gibi yirmi üç üyemizin gönderilmesi konusunda bir saatten fazla görüşmemizden sonra ikna edemeden oradan ayrıldık. Ertesi günde C H P ilçe başkanı Ercan Akyazar'dan yeniden randevu istedik. Kendisiyle acilen görüşmemiz gerektiğini söyledik ve gittik. Kendisi ile bir saat yaptığımız görüşmede bu konuyu Sayın Milletvekili Namık Kavutçu'ya ileteceğini, gerekirse Sedat Pekel ile çağırarak görüşeceğini, çözüm bulmak istediklerini söyledi. Bu saatten, bu saate kadar ne vekilim Namık Kavutça'dan ne de C H P ilçe başkanı Ercan Akyazar'dan cevap gelmedi arkadaşlar. Bu arada C H P Milletvekili Muharrem İnce ile görüşme sağlanarak kendisine Bandırma Belediyesi'nde yirmi üç, Erdek Belediyesi seksen üç işçinin gönderilmesi durumunu anlattığımızda kesinlikle düzelmesi gerektiğini söylemesi bizi biraz umutlandırdı. Balıkesir Milletvekili Namık Kavutça'nın bu durumu düzelteceğine inandığını söylemesi üzerine ve Muharrem İnce ile olan görüşmemizi yeniden Namık Kavutçu'yu arayarak kendisine ilettik. Kendisiyle bu konuyla yakından ilgileneceğini, durumun düzelmesi için gereğini yapacağını söyledi. Biraz da olsa yüreğimizi su serpmiş oldu. Ama serpilen sular vakit daraldıkça üstümüze kaynamaya başlamıştır arkadaşlar. Bandırma Belediye personeli tarafından Bandırma Belediye Yönetiminin ve ilçe teşkilatının bu konuya olan duyarsızlığından C H P Genel Merkezi'ne Bandırma'daki yirmi üç tane işçinin sürgün edilmemesi için toplu olarak fas çek-, fas çekilmiştir. Yine aynı gün Bandırma Barış, Bandırma Barış Manço Kültür Merkezi'nde Kent Konseyi'nin olağan kongresinde kentimizle ilgili konuşmak için söz istedik. Yaptığımız konuşmada kentimizi güzel bir kent haline getirmek için işçi personelinin de büyük payı olduğunu ama Bandırma Belediye Yönetimi ihtiyaç fazla işçi olmamasına rağmen yirmi üç işçi arkadaşımıza sürgün gönderilmesi için isimlerin son günde kaymakamlığa verildiğini duyduk. Ve C H P gibi emekçi partisi yakışmadığı doğru olmadığını söyledik. Ya bugüne kadar yirmi üç tane arkadaşımızın gönderilmesiyle ilgili her türlü girişim yapılmıştır. Çözüm yolları bulmak için tarafımızın her türlü mücadele verilmesine rağmen karşı tarafın inadını kıramadık. Bandırma'da yirmi üç tane işçinin gönderilmesi durumunun durumunda tüm işçiler ve bunun yanındaki ailelerin tepkisi olacaktır. Bazı aileler dağılma noktasına gelecektir. Bunun sorumlusu öncelikle yasayı çıkartan A K P olacaktır. Sonra da bu yasayı uygulayan belediye yönetimleri olacaktır. Geçtiğimiz yerel seçimlerde Bandırma Belediye işçisinin yüzde doksanı C H P'ye oy vermiştir diye düşünüyoruz. Bunun yanında aileleri ve ikna ettiği kişileri değerlendirirsek seçimlerde Bandırma Belediye personeli etkili bir potansiyel olduğunu düşünüyoruz. Önümüzdeki yerel seçimlerde C H P'nin oyu düştüğünde C H P ilçe örgütü kendisini nasıl genel merkeze karşı savunacak merak ediyoruz.
Keşke dememek için C H P ilçe örgütü ve Sayın Vekilim Namık Kavutça devreye girerek bu durumu çözmesini istiyoruz. Çünkü Türkiye genelinde C H P'nin oy potansiyeli işçi sınıfıdır. Eğer işçi sınıfını A K P'nin çıkarmış olduğu yasaları gerekçe göstererek sürgüne yollarsa kendisinin bindiği dalı kesmesine benzeyecektir. Biz işçi sınıfını bugün, bugün hangi siyasi görüş olursa olsun, ister bu yasaları çıkartan A K P olsun veya uygulamaya sokan diğer siyasiler olsun, aralarında fark olmadığını düşüneceğiz. Biz de işçi sınıfı olarak genel ve yerel seçimlerde sürgüne yollama sırası bize gelecektir. Bunun da böyle bilmesi istiyoruz. Çıkartılan yasaların doğru olmadığını ve anayasa aykırıdır diye bir C H P gibi Emekçi Partisi diye bildiğimiz siyasi görüşün yasaları ben çıkarmadım ki diyerek A K P hükümeti çıkarmış olduğu yasanın ardına sığınarak işçileri sürgüne yollaması ne kadar doğru bir düşüncedir arkadaşlar. Eğer valiliklerde oluşacak kurulların karar vermeden önce yirmi üç tane işçi list, işçinin listelerinin geri çekilmemesi durumunda eylemlerimiz bundan sonra da bugünden sonra da artarak devam edecektir. Bu yaptığımız basın açıklaması kamuoyunu ve tüm işçi sınıfının dikkatine ve basın arkadaşlarımızın da sıkıntı durumumuzun çözümü için sıkıntılarımızı kamuoyunda paylaşmak adına yanımızda olduğunuz için bize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Basın açıklamamız burada sona ermiştir. Ama yaptığımız basın açıklaması
Seçim süreçlerinde karşı, fakat yerellerde, uygulamalarda biraz da işine geliyor gibi bir tavır ve davranış içerisindeler. Dolayısıyla taşeronlaşmaya karşı tavır sergileyen bir sosyal demokrat belediyenin bu şekilde yirmi üç arkadaşımızı, sayı önemli değil burada arkadaşlar. Önemli olan burada zihniyet. yirmi üç arkadaşımızın belediyede kalması, işlerine devam etmesi, belediye ek bir maliyet ne kadar getirir bunun değerlendirmesini Bandırma halkı yapacaktır zaten. Ama siz yirmi üç fazlamız var. Bunu milli eğitim kadrolarına göndereceksiniz yasa gereği ve işin tuhaf tarafı şu, yasa gereği bir arkadaşlara tebligat geldiği günden itibaren yedi gün içerisinde işe başlamazlar ise iş akitleri fes, tazminatsız. Dolayısıyla bu oluşumu değerlendirecek olan Sayın Belediye Başkanımıza, Sayın Belediye Başkan Yardımcılarımıza buradan sendikalar olarak sesleniyoruz. Bu aldıkları kararı derhal geri çekmeleri konusunda uyarılarımız var. Başkanımın da ifade ettiği gibi sosyal demokrat bir belediye bunu yapmaması lazım. İzmir Belediyesi örnektir bu konuda. Şirketler kurup sendikalı olarak çalıştırdıkları bir yapı vardır. Bunları incelesinler.
Ama samimiysek, gerçekçiysek, ha yok ise, çıkarılan yasa benim de işime geliyor tavrı ve düşüncesi var ise buna emekçilerin vereceği cevap da mutlaka vardır. Dolayısıyla tekrar olarak bir sosyal demokrat belediyenin bu şekilde tavrı ve davranışı yanlıştır diye düşünüyoruz ve arkadaşlarımıza da sonuna kadar destek çıkacağımızı kademe kademe ilerleyen süreçlerde Sayın Genel İş Başkanımız Recep Kum Başkanımızın ve genel işin tavrı ve düşüncesi doğrultusunda bizler de destek vereceğimizi herkes bilsin.